Merhaba, ben Furkan. Bu videoda korkunç ama 10 gerçek bilgiyi sizler için derledim. İyi seyirler. Muska yazanların kendine ait cinleri vardır. Muskacıların bildiği bir büyü vardır. Onu okudukları zaman 3 ila 4 cin sizi uyurken darp eder. Yatağa çıplak yatarsanız o odaya melek gelmez. Melek girmeyen odaya cinler girer. Sizi ise başucunuzda izlerler. Cinler bizim yemek artıklarımızla beslenir. Mutfağa gidince lavabo deliğinde gizlenirler. Siz gidince üstü açık yemeklerden yemeye başlarlar. Cinler gündüzleri uyur. Gece yarısından sonra evin içinde dönerek dolaşırlar. Bir an başınız dönüyorsa ya da perde kımıldarsa sebebi budur. Evliliğin ilk gecesi o malum geceyi onlarca cin izler. Bu yüzden 2 rekat namaz kılınır. Cinler aç varlıklardır. Kemikli yemekten sonra ortada bırakırsanız cinler kemik için kavga eder. Nebih ciniyle arkadaş olabilirsiniz. Zararı yoktur. Müslüman cinlerin en küçüğüdür. Nebih cinleri istediğiniz kişinin haberini getirir. Onlara zarar verirseniz hiçbir işiniz rast gitmez. Ayna karşısında uzun süre durmak iyi değildir. Bir süre sonra cinlerle göz göze gelirsiniz. İnsanların tırnak uçlarında oluşan pislikler kafir cinlerin gece barınma yerleridir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.